Kalitenin adresi Joelogy T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bir yama videosu ile yine sizlerle birlikteyiz. Videoyu izleyen arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman şimdi yama videomuz sizlerle. Açıklama kısmında vermiş olduğum linkten Türkçe yamayı indiriyoruz arkadaşlar. RAR'lı bir şekilde onu RAR'dan çıkartın. Dosyamıza girelim bu şekilde. Evet, Türkçe yamayı tıklayalım. Burada versiyonları var. bir nokta sıfır yediyi kullanacağız arkadaşlar. Çift tıklayalım. Evet, burada görmüş olduğunuz dosyayı kopyalıyoruz. Oyunumuz nereye yüklüyse arkadaşlar onu açacağız şimdi. Evet, Tail burada. Onu tıklıyoruz. Buradan T R Text klasörüne gireceğiz arkadaşlar. Buraya da dosyamızı yapıştır yapacağız. Hedefteki dosyayla değiştir diyoruz. Bu kadar. Artık Türkçe yamamız hazır. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bakalım oyunumuz Türkçe olmuş mu olmamış mı hep beraber görelim. Oyunumuzu açtık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi menümüz Türkçe olmuş bile. Buradan hemen ayarlara giriyoruz. Buradan dile giriyoruz. Buradan altyazıları gösteri evet yapıyoruz. Bir de hangi karakterin konuştuğunu görmek istiyorsanız karakter ismini gösteride açalım arkadaşlar. Bu kadar basitti. Evet, videomuz o zaman burada sona erdi. Videoyu izleyen arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere. Bay bay.